Yeteyesser ve kolay olmuyorsa, ne etteyakkudu uyanmak, teheccüd namazına uyanmak zor oluyorsa, evet yenbagi lazımdır ta'yinu cemaatin, bir cemaat tayin etmek lazım. Minel huttami, işte hizmetçilerinden olsun, arkadaşlarından olsun, kolu komşu icabında talebelerinden falan vesaire. İnsan kendisine bir yoldaş bulsun. Niçin? Liyuqizu fi zâlikel vakti, o vakitte seni uyandırması için, bilahtiyarin, kendi iraden dışında. Zira insan kendi iradesine kaldı mı yatar aşağıya. Yatabilir. <laughs> Ben yaptığımı söyleyeyim mi size? Ben ne yaptım? O zamanlar işte elektrikçilerde şey var. Saatli ayarlı prizler var, tamam mı? Mesela saat 3'e ayarlıyorsun. O saatte elektrik veriyor. Ben de ona bir tane fiş yaptım. Yattığım yatağın oraya getirdim. Kablolarla ta banyonun musluğun yanındaki prize taktım. Gece saat 3 olunca onun da ucuna bir tane şey taktım. Korna, siren neyse artık. Gece saat 3 olunca seni öyle bir kaldırıyor ki sen onu kapatmak için mecburen musluğun başına gidiyorsun.